Dinini düzgün yaşayan bir insan milyonlarca insanın hidayetine vesile olabilir. Fransa'da yaşayan İbrahim amcanın hayat hikayesi. Ben çok etkilendim. Özellikle gurbetçi arkadaşların orada İslamiyet'i tanıtma ve anlatma adına çok büyük işler yapabileceğini bana gösteren bir hikaye bu. Çok büyük görev düşüyor bize. Her birimiz İbrahim amca gibi olmalıyız. Keşke olabilsek. Çok etkilendiğim müthiş bir hikaye hemen sizlerle paylaşıyorum. Profesör Doktor Saffet Hicazi'nin kendisinin yaşayıp bizzat paylaştığı bir hikaye bu. İbrahim amca bir Türk. Fransa'da yaşıyor. Mütevazi bir bakkal dükkanı var. Daha doğrusu küçük bir marketi. Ondan alışveriş yapan bir sürü site sakini var dükkanının çevresinde. Her milletten, her dinden, her ırktan, her renkten pek çok insan. Olayımızın kahramanı Cad, yedi yaşında bir Yahudi çocuğu. Cad her gün gelir İbrahim amcadan alışveriş yapar. Her gelişinde de sahibine hissettirmeden bir çikolatayı cebine indirir. Bu durum aylarca böyle devam eder. Bir gün Cad yine gelir. Alışverişini yapar ama çikolatasını almadan çıkar. İbrahim amca arkasından seslenir şefkatle. Cad, bugün çikolatanı almadın. Ve uzatır ona her zaman Cad'ın aldığı çikolatayı. Şaşırır çocuk ve biliyor muydun der hayretle. İbrahim amca başını okşar Cad'ın. Sakın bir daha çalma Cad. Hırsızlık büyük bir suçtur. Başkasının hakkına tecavüzdür. Buraya her geldiğinde al yine sen çikolatanı ama benden hediye olsun. Bundan sonra Cad'la arkadaş olurlar, dost olurlar. İbrahim amca elli yaşında, Cad yedi yaşındadır. Aradan yıllar geçer. Ne zaman Cad'ın bir sıkıntısı olsa koşarak İbrahim amcasına gelir. Onun şefkatli sinesine sığınır. Ailesiyle ilgili, arkadaşlarıyla ilgili hayatın içinde yaşadığı tüm sorunlarını ona anlatır. Ve dostunun çözümlerini hayranlıkla dinler ve uygular. Ne zaman sıkıntıyla İbrahim amcasına koşsa Cad, İbrahim amcası her defasında çekmecesinden kırmızı bir kitap çıkarır. Hadi aç bakalım bir yeri der. Ve Cad'ın açtığı yeri onu okur. Cad'a anlatır ve sorunu böylece çözümlerler birlikte. Hayrettir ki her defasında da teşhis ve çözümler doğrudur. Böylelikle tam on yedi yıl geçer. Cad yirmi dört yaşında genç bir delikanlı, İbrahim amca da ötelere yürüyen bir fani. Yaşlanmıştır artık iyice. Ama onların dostlukları hep devam etmiştir. Bir gün emri hak vaki olur ve İbrahim amca Hakk'ın rahmetine kavuşur. Ölmeden önce çocuklarına bir vasiyeti vardır İbrahim amcanın. İçerideki sandık olduğu gibi hiç açılmadan Cad'a verilecek.
Cad bu en büyük dostunun ölümüyle yıkılır. Çok ağlar, çok yanar. Artık elinden yüreğinden tutan, sorunlarına çözümler bulan sırdaşı, dert ortağı yoktur. Vasiyeti üzerine sandık Cad'a ulaştırılır. Ama ilk anların hüznüyle sandığı açmak bile istemez Cad. Neden sonra yine büyük bir sorunla baş başa kaldığında Cad içinden çıkamadığı, çok daraldığı bir vakitte aklına İbrahim amcası gelir. Gözleri dolar ve seslenir dostuna. Ah keşke burada olsaydın ve sorunumu çözseydin. Bak yalnız kaldım. Bak ben ortada kaldım. Derken aklına sandık gelir. Koşar açar sandığı. Bir de bakar ki sandıktan İbrahim amcasının her defasında onun eline verdiği ve açtırdığı kırmızı kitap çıkar. O kitap her defasında onun sorunlarını çözen kitaptır. Kur'an'dır o. Ama bilmez bunu Cad. Koşar, okutmak için birini arar. Herkese gösterir kitabı. Sonunda bir Tunuslu okur onun açtığı sayfayı ve tercüme eder. Cad'ın sorunu yine çözülmüştür o kitap sayesinde. Merak eder Cad ve sorar. Bu kitap nedir? Tercüme eden Tunuslu, bu kitap Kur'an-ı Kerim'dir. Müslümanların kitabı. Cad şaşırır, şoktadır. Demek ki yıllardır bilmeden okudukları her derde deva olan o esrarengiz kitap Kur'an'dır ha. Zerre tereddüt etmez ve sorar Cad. Müslüman olmam için ne yapmalıyım? Tunuslu gerekeni söyler, öğretir, yönlendirir. Cad Müslüman olur. Cadallah Kur'an adını alır. Hikaye burada bitmiyor. Cadallah Kur'an öyle ilerler, öyle kendini yetiştirir ki sadece Avrupa'da beş bin kişinin Müslüman olmasına vesile olur. Ve her geçen gün de artar hidayetine vesile oldukları. Daha sonra Cadallah Kur'an Afrika kıtasına geçer. Orada da beş milyondan fazla kişi onun sayesinde Müslüman olur. Doktor Saffet Hicazi bizzat onunla tanışır, hikayesini dinler. Elinden hiç bırakmadığı hayli yıpranmış olan Kur'an'ı görünce Kur'an'ı sorar. İbrahim amcamın Kur'an'ı işte bu der. Onu yanında gezdirmektedir hep. Doktor Saffet niçin Afrika kıtası diye sorunca açar elindeki İbrahim amcanın Kur'an'ını ve kabını sıyırıp son sayfasındaki Afrika haritasını gösterir. Ve der ki, İbrahim amcam Biliyordu benim Müslüman olacağımı ve bana işaret etti bu haritayla. Afrika'ya gideyim ve bu nuru, Kur'an'ı burada yayayım istiyordu. Yine Doktor Saffet'in anlattığına göre bir gün Nijerya'dan bir heyet gelir Mısır'a. Bu heyetin sözcüsüyle konuşurken Saffet Bey, kabilesinin nerede oturduğunu sorar adama. O da söyleyince, sen der Cadallah Kur'an'ı tanıyor musun? Bunu sorunca adam çok şaşırır ve heyecanla evet der. Ve sen nereden tanıyorsun? Yoksa gördün mü onu? Konuştun mu onunla? Peş peşe sıralar sorularını. Evet deyince Saffet Bey ellerine sarılır. Elini yüzünü öper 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 gözyaşlarıyla. Ve der ki ben onun sayesinde Müslüman oldum. Madem bu eller onun ellerini tuttu, madem bu gözler onu gördü, ben sanki onu öptüm. iki bin dört yılında vefat etmiş Cadallah Kuran. Mekanı cennet olsun. Rabbim İbrahim amcaya da rahmet eylesin. Avrupa'nın içinde bir nur o, her yaşa hitap etmesini bilen kocaman bir yürek. Rabbim onun gibilerin sayılarını arttırsın. Gerçekten dünyanın her yerinde dinini İbrahim amca gibi yaşayan ve temsil eden insanlara muhtacız. Allah İbrahim amcadaki şuur ve bilinci bizlere de nasip etsin. Amin inşallah. Bu mübarek günlerde bu hikaye beni çok etkiledi. Sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah beğenmişsinizdir. Bu tarzda hoşuma giden, etkilendiğim yazılar olursa onlara video çekmeye çalışacağım. Videoyu beğendiyseniz sizler de bunu dostlarınızla paylaşın. Başka videolarda görüşmek üzere.